Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Vefat eden bütün kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Cenazelerde okuduğumuz Bakara suresinin ilgili ayetlerinde Cenab-ı Hak ben sizi mallarınızla, canlarınızla, bazen açlıkla, bazen korkuyla imtihan edeceğim diyor. Ereğli'miz ve Zonguldak bölgemizde pazar günü ciddi bir imtihandan geçti. Cenab-ı Hak vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan acılı ailelerimize sabırlar ihsan eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz bir cenazeyi defin esnasında ağlayan bir annenin susturmak için onu teskin etmeye çalışınca anne tepki veriyor. Annenin tepkisinin üzerine de orada bulunanlar bu Allah'ın Resulüydü diyerek hanımefendi ikaz ediyorlar. Hanımefendi ertesi gün Peygamber Efendimiz'den özür dilemek için evinin kapısını çalınca Peygamber Efendimiz sabır ilk andadır diye kadına bir cevap veriyor. Ereğli'miz, Zonguldak'ımızda inşallah sabrın en güzelini gösterdiğini düşünüyoruz. Devletimiz, milletimiz, hayırlı sahiplerimiz bütün el birliğiyle, gönül birliğiyle yaralarımızı sarmaya çalışıyorlar. O gün afata gelen gönüllü kardeşlerimizin Türkiye'nin dört bir yanından yaramıza merhem olmak üzere gelenleri gördükçe kendimizle iftihar ettik. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah rızası için El Fatiha.
Allah razı olsun.